Şanlıurfa Şehir Hastanemizin devam eden inşaatını yetkililerle, mühendislerimizle beraber inceleme imkanı bulduk. Şu anda Şanlıurfa Şehir Hastanemiz 1700 yatak kapasiteli olup yaklaşık %40 civarında fiziki tamamlanmanın gerçekleştiğini görüyoruz. İnşallah 2024 sonu itibariyle de buranın faaliyete geçeceğini arkadaşlarımız ifade ettiler. Firma yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Hastanede 983 tek kişilik oda var. 547 yoğun bakım odası var ve 57 tane ameliyathanesi var. Toplamda 1710 yatak kapasiteli olduğunu görüyoruz. Tabii şehir hastaneleri yeni hastane konseptinde biliyorsunuz. Tek kişilik odalar içerisinde WC'si var, televizyonu var, buzdolabı var, refakatçi için koltuğu ve kalacağı yeri de var. Adeta VIP standardında tek kişilik odalar yapıldığını hepimiz biliyoruz. Şimdi Şanlıurfa'mıza da şehir hastaneleri konsepti içerisinde 1710 yataklı hastanemiz inşallah 2024'te faaliyete geçecektir. Bir yandan tedavi için diğer illere, Ankara'ya, başka yerlere gitme devri de önemli ölçüde azalacaktır. Bu da ayrı bir Şanlıurfa'mız için hayırlı ve yararlı bir sonuç olacağı gibi pek çok hastalığın da daha önce tedavisi yapılmayan branşlı hastalıkların da burada tedavilerinin yapılma imkanı olacaktır. Tabii burası ayrıca da bir ekmek kapısı olacaktır. Zira böylesi devasa bir şehir hastanesinin Şanlıurfa'da faaliyete geçmiş olması, bir yandan hastalarımızın tedavisi, şifa bulması, sıhhate kavuşması, öte yandan da pek çok sağlık personeli ve yardımcı çalışanın da burada iş ve ekmek sahibi olması anlamına gelir. 2024'te burayı kısmet olursa birlikte açmayı Rabbim nasip eder diye dua ediyorum.